beni burada arama arama anne kapıda adım adım sorma Saçlı Yıldız düşmüş koparman ne ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman ne ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman ya. Kaç zamandır yüzümü Gözlerim şafak bekledi. Uzarken ellerim kulağım kirişti. Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Ah veremeseydim keşke. Yüreği avucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağı oğla ve kısa kesmiş bir ülke yarıma. Düşlerimle sınırsız, ...direkmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, sunucu açıverdi yanamda tomurcuk. Pir sultana düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Böklüce'yi, Torlak Cemal'i, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın, düşün ki o an güneşli, güzel günlere inanan, mutlu bir Yusufçuk havalansın. beni burada arama arama anne kapıda adımı adımı sorma Saçlarına Koparma anne ağlama Saçlarına yıldız düşmüş Koparma anne ağlama Saçlarına yıldız düşmüş Koparma anne ağlama Saçlarına yıldız düşmüş o Yani benim güzel annem... ...Allah şefaında ülkemin yıldız şunlak varken... ...oturup yıldızlar içinde kendi buruk kanımı Ne garip duygusu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken de Geride... Masa üstünde boynu içip kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp okuyacaktın, belki bir ruh taşıyacaktın boynunda. Yaşamak arası arsındı boynuma. Oysa... ...türkü tadında yaşamak isterdim. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarının tutsaklığından aşırı bayramı sedef bakmalı bir kutu içinde vermek isterdim çocukların eline. Sonra, sonra benim güzel annem damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Gecenin kıyısında durmuşum, kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum, koşun çocuklar koşun, sabah üstüme üstüme geliyorum. Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, gözlemek. Ya da mektup beklemek, gözleri yatırıp bırakmak. Ölmek ne garip şey annem. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımda şaşkın mutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür. Dağlar ki sende göçer. Ben bayrak derim, çiçek derim. Çam diplerini açmış kanatlarını kozlak derim. Gül yaraklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu yitirmek kim bilir. Ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim. Bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim aşk benim Bekle ben anne Bir sabah çıka gelirim Bir sabah anne bir sabah Acını süpürmek için açtığında kapını Bir sabah anne bir sabah Acını süpürmek için açtığında kapını Adı başka Sesi başka Nice yaşıtım Koynunda çiçekler Çiçekler içinde bir ülke getir